<laughs> Ay, sen ne yaptın? Kurbağa mı oldun Yusuf? Kurbağa oldu. <laughs> Fatih Selim sen de yapsana öyle. Hadi sen de yap Yusuf gibi. Ne kadar güzel oynuyorlar bunlar böyle. Çok eğlendiler. Yüzüyor, balık oldu Yusuf. Balık Yusuf. Fatih Selim seni ıslatıyor. <laughs> Kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Sen şimdi kırmızı balık mı oldun yoksa? <laughs> Ah, kırmızı balığı Fatih Selim ıslatıyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Heh. Ne oldu? O da seni ıslatıyor işte. Gördün mü? Sen onu ıslattın. O da seni ıslatıyor.
Ben havuzdayken burası şişiyor.
Evet. Kıyafetinin altına su giriyor çünkü. O yüzden. Kovaya da mı su dolduruyorsunuz yani?
Ben de.
Aa, su doldurdular su. Ta, su tabancasıyla.
Aa, aa, taş döndürünce buradan su dökülüyor.
Ah. Aa, evet, sular akıyor oradan.
Aa, ben enişte.
Yeni bir tane, yeni bir özellik daha keşfettik.
Enişte. Ben işte. Ben enişte.
Evet, senin de oradan akıyor anneciğim.
Enişte. Taş döndürünce buradan, buradan da su dökülüyor.
Ah, evet, harika. Fatih Selim senin de akıyor mu? Evet. Çok güzel. Hoppa. Şimdi ne yapıyorsun Fatih Selim? Ha, ona mı su dolduracaksın sen de Yusuf gibi? Evet. İyi fikir, çok güzel. Bayıldım bu fikre. <laughs> O da kovaya su dolduruyor, gördün mü Yusuf'cum?
Oh.
Ah, ne yaptınız? <laughs>
Bebek kalk.
Ah, ne oldu? Hadi, hadi bakalım kim kimi daha çok ıslatacak?
Bana daha bir
En çok kim ıslatacak? Hadi bakalım yarış. Fatih Selim'e.
bitti.
Aa, Fatih Selim'in tabancasındaki su bitmiş. Yusuf'un tabancasında hala su var. Fatih Selim'in tabancasındaki su bitmiş. Yine su koymamız lazım. Bak. Cup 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 su. Ne güzel de su dolduruyor benim oğlum.
Ben de
Sen de mi dolduruyorsun teyzeciğim?
ben şu an
Heh. Hadi doldu mu bakayım? Doldu, evet doldu Fatih Selim. Oo, çok çok doldu su. <laughs> Evet, Yusuf da burada oynuyor. Fatih Selim de burada oynuyor.
böyle de boncuklar çıkıyor.
Harika. Hadi çabuk çabuk anneciğim. Kapat şişeni.
Suyu doldurması da çok eğlenceliymiş, değil mi?
Öbür tarafa doğru çevir babacığım. Tamam, çevir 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 çevir.
Çevir çevir, evet. Devam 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 devam. Evet bak sıkıştı. Ay ay ay. <laughs> Tabancan düşüyordu. Çok güzel. Sık bakalım su gidiyor mu şimdi, akıyor mu suyu? Sık bakalım. Bakalım. Evet oldu.
Kuşları bile bu.
Yaşasın.
Kuşları pişirdi.
Kuşları ıslattın mı? Kuşlar terlemiş. Onları ıslatalım mı? <laughs> Onlar da suda yüzmeyi çok seviyor, biliyor musunuz? Kuşlar suyu çok seviyorlar.
Ördekler de,
Evet, ördekler de seviyor. Yusuf'la Fatih Selim de çok seviyor.
cikcikler de.
Cikcikler, evet. Şimdi bana bir bakın. Hadi bay bay yapıyoruz. Çocuklar, yeni videolarda görüşmek üzere. Çok güzel sürprizler gelecek. Merakla takip edebilirsiniz bizi. Herkese sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.